Merhaba arkadaşlar. Seçime üç gün kaldı. Bugün sabah saatlerinde Konda isimli anket şirketi seçimlerle ilgili nihai tahminini açıkladı. Biraz bu Konda şirketinin önemi üzerinde durmak istiyorum. Çünkü Konda bu anket sonucunu açıklar açıklamaz arkadaşlar kısa bir süre sonra borsada yükselişler görüldü. Haftalardır sürekli bir düşüş eğilimindeydi Borsa İstanbul. Ee, işin ilginci dış dünyanın Türkiye ekonomisini e, izlediği en önemli göstergelerden birisi olan e, C D S'lerde de kırk elli puanlık düşüş gözlendi bu anket sonrasında. Çünkü bu anket ne gösteriyordu? Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde kırk dokuzu aşan bir oy oranına e, ulaştığı, Recep Tayyip Erdoğan'ın ise yüzde kırk üç kırk dört bandında bir e, oy oranı olduğunu söylüyordu. E, şimdi tabii bu kadar böyle bir altı yedi puanlık fark olunca e, arkadaşlar her iki durumda da yani e, seçimin ilk turda bitme ihtimali ikinci tura kaldığı takdirde de Kemal Kılıçdaroğlu'nun yüzde elliyi aşma ihtimalinin neredeyse yüzde yüz olduğu ve seçileceğine dair değerlendirmeler yapıldı. Tabii arkadaşlar haftalardır çeşitli anket şirketlerinin oy oranlarını okuyorsunuz. Ee, bunlar açıklanıyor fakat herhangi bir etki yapmıyor. Piyasalar üzerinde herhangi bir etki yapmıyor. Peki Konda açıklayınca neden bir etki yapıyor? Bunun sebebi Konda'nın e, bu konuda e, kendi e, sektörünün, kendi piyasasının yani e, kamuoyu araştırmaları piyasasının şirketlerinin lideri olmasından kaynaklanıyor ve e, geçmişteki isabetli tahminleriyle e, tanınan bir şirket. Bu şirket arkadaşlar e, Tarhan Erdem tarafından kurulmuş bir Cumhuriyet Halk Partisi'nde milletvekilliği de yapmış. E, Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok uzun süre e, siyaset de yapmış bir milletvekilinden bahsediyoruz. E, Altan Öymen'in Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanlığı döneminde e, arkadaşlar e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, üye kayıtlarının e, düzeltilmesi, düzenlenmesi konusunda geniş bir araştırma da yapmıştı. O zamanki hani halk arasındaki doğrucu Davut denir ya, e, tavırlarıyla dikkat çeken bir araştırmacı, bilimsel e, araştırma namusu yüksek bir araştırmacı. E, o zaman arkadaşlar e, parti içinde bu e, bazı e, hatalı üye kayıtlarının silinmesi gerektiği e, konusunda, çünkü bunlar ne yapıyordu o dönem? Cumhuriyet Halk Partisi'nde e, üye, üyeler, delegeleri, delegeler genel başkanı belirliyordu. E, bunu bozabilecek, bunu değiştirebilecek bir e, e, gerçeğe yakın bir kayıtlar silsilesi tutulması gerektiğini söyleyen bir araştırmacıydı. E, o dönem parti içinde büyük tartışmalar oldu. Daha sonra bu e, biraz sol siyasete yatkın olanlar bunu bilir. Bu Altan abi formülü e, kısa bir süre devam etti. Parti içindeki çekişmeler çerçevesinde e, daha sonra gene partide Deniz Baykal'ın hakimiyeti olmuştu. Şimdi Konda arkadaşlar e, kendi piyasasının lideri olmasının e, geri planındaki en önemli unsurlardan birisi de sahibinin sosyal demokrat bir e, siyasetçi olmasına rağmen tahminlerinde e, objektiviteye çok önem vermesi ve yaptığı tahminlerin e, daha sonraki yapılan seçimlerde e, partilerin aldıkları oy, oy oranlarına çok yakın olması. Şimdi e, burada tabii neyi kastediyoruz? Son e, yirmi senede Recep Tayyip Erdoğan'ın e, genel seçimlerdeki başarıları e, ve en sonunda e, Cumhurbaşkanlığı seçimlerindeki başarıları, bütün bunları arkadaşlar e, nispeten Sosyal Demokrat kanada yakın bir e, araştırma şirketi olmasına rağmen e, herhangi bir işine herhangi bir ideoloji veya e, siyasi görüşü karıştırmadan yaptığı için KONDA en e, doğru tahminleri yapıyor. İşte şimdi birazdan onun örneklerini de size söyleyeceğim. E, İşte bu sebeple bu çok iyi biliniyor. Gerek Türkiye'deki iş çevreleri tarafından, gerek Türkiye'deki siyaset çevreleri tarafından, gerekse dış dünya tarafından, dış sermaye çevreleri tarafından çok iyi biliniyor bu. Ve e, Konda'nın geleneksel olarak seçimden üç gün önce Perşembe günleri e, yaptığı nihai açıklamalara çok önem veriliyor ki KONDA e, yani sürekli e, aslında seçim süreçlerine girildiğinde gerek kendisi için gerek müşterileri için sürekli araştırmalar yapan bir firma. Fakat e, bunu kamuoyuna açıklama geleneği yok. Tek geleneği seçimlere üç gün kala Perşembe günü yaptığı bu açıklama. Şimdi herkes de bunu çok iyi bildiği için bu Perşembeyi beklemeye başlamıştı. Çünkü birçok anket firması birçok rakamlar açıklıyor. Fakat dediğim gibi kendi piyasasının lideri olan Konda'nın bir açıklaması henüz yoktu. İşte bu yüzde kırk dokuz yüzde kırk dokuz virgül küsür civarındaki Kemal Kılıçdaroğlu'na çıkan oy on dört Mayıs iki bin yirmi üç seçimlerinde böyle bir tahmin, bu nedenle hani deyim yerindeyse bomba gibi düştü kamuoyunun gündemine. Tekrarlayayım, bu Kemal Kılıçdaroğlu hata payını da dikkate aldığımızda Kemal Kılıçdaroğlu'nun aslında yüzde kırk sekizlere kadar inebileceği ama yüzde elli ikilere kadar da neredeyse elli bir buçuk elli ikilere kadar çıkabileceğini de e, tahmin eden bir e, araştırma sonucundan bahsediyoruz. E, yani hata paylarını dikkate aldığımızda Recep Tayyip Erdoğan'ın artı yönde bile arkadaşlar Kemal Kılıçdaroğlu'nu geçemediğini e, görüyoruz. İşte bu sebeple e, borsada alımlar oldu. C D S'lerde yani e, siyasi belirsizlik e, bitti ve e, daha böyle e, ortodoks ekonomi politikalarına ve daha e, batı yüzü batıya dönük dış politikaya e, yönelik mesajlar veren bir adayın e, kazanma ihtimalinin yükselmesi arkadaşlar Türkiye'nin C D S'lerini kırk elli puan birden düşürdü. beş yüzün altına indirdi. Bunu hatırlatayım. E, üç yüzün altı e, olması Türkiye için şu anki koşullarda ideal. Eğer e, bu e, olumlu hava devam ederse ben C D S'lerde bir miktar daha e, dört yüzler civarına doğru bir hareketlenme bekliyorum. Belki e, seçimlerden, seçimlerin ilk turda bitmesiyle üç yüzler rakamı da görülebilir. Hani üç yüz görülmeyebilir ama için üç yüzlü rakamlar görülebilir diye düşünüyorum. Şimdi size bu Konda'nın mesela arkadaşlar örnek e, vereceğim dedim. Bakın e, iki bin on dokuz seçimleriyle ilgili arkadaşlar mesela e, yaptığı tahmine bakalım. E, iptal edilmişti hatırlarsanız ilk e, seçim. Daha sonra ikinci seçim yapılmıştı. Evet, Konda burada demiş ki Ekrem İmamoğlu yüzde elli dört, Binali Yıldırım yüzde kırk beş alır demiş. İptal edilen seçimler sonucunda, yani on beş Haziran iki bin on dokuzda yapılacak yenileme seçiminde ne olmuş arkadaşlar? Ekrem İmamoğlu yüzde elli dört virgül yirmi iki, Binali Yıldırım yüzde kırk beş oy almış. Evet, yüzde elli dördü birebir Konda tutturmuş. Bakın iki bin on sekiz Recep Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçildiği e, seçimlere yirmi dört Haziran iki bin on sekiz milletvekilliği ve Cumhurbaşkanlığı seçimi sonuçlarına bakalım. dokuz on Haziran iki bin on sekiz tarihleri diyor.
Biz diyor yüzde elli bir virgül dokuz Recep Tayyip Erdoğan, e, Muharrem İnce yüzde yirmi sekiz, Meral Akşener yüzde on virgül iki, Demirtaş yüzde dokuz olarak tahmin etmiştik diyor. Seçim sonucunda Erdoğan yüzde elli iki virgül elli dokuz aldı diyor ki yüzde elli bir virgül dokuzdu az önce tahmini. İnce yüzde otuz virgül altmış dört aldı diyor. Ee, burada iki puanlık bir e, fazlası var İnce'nin neredeyse. Akşener yüzde yedi virgül yirmi dokuz, e, Akşener'i de yüzde on virgül iki tahmin etmiş. Demek ki seçmen burada ne yapmış? Meral Akşener'in seçileceğine muhalif seçmen e, inanmadığı için oylarını Muharrem İnce'ye yönlendirmiş. Süleyman şey e, Selahattin Demirtaş da ise yüzde dokuz alacak demiş KONDA. Fakat Demirtaş yüzde sekiz virgül dört almış. Burada da arkadaşlar o Demirtaş'ın hitap ettiği kitleyi, e, seçmen kitlesini Konda'nın hayli e, iyi bir şekilde e, yakaladığını görüyoruz. Evet, iki bin on yedi anayasa değişikliği, yani bu Cumhurbaşkanlığı hükümet e, sistemine geçişle ilgili anayasa e, değişikliği ile ilgili referandumu da arkadaşlar bakın yüzde elli bir buçuk evet, yüzde kırk sekiz buçuk hayır olarak tahmin etmişler. Referandumda yüzde elli bir virgül iki evet çıkmış, yüzde kırk sekiz virgül sekiz hayır çıkmış. iki bin on dört Cumhurbaşkanlığı seçimleri, yani Recep Tayyip Erdoğan'ın ilk Cumhurbaşkanlığı seçildiği seçim, bakın yüzde elli yedi Ekmeleddin İhsanoğlu, yüzde otuz dört Selahattin Demirtaş yüzde dokuz, Erdoğan yüzde elli iki almış. Burada demek ki arkadaşlar Ekmeleddin İhsanoğlu ve Selahattin Demirtaş beklenenden yüksek bir performans göstermiş. Ee, ilk e, Kürt kökenli oylarla Tayyip Erdoğan arasındaki ilk ayrışma hatırlarsanız e, bu seçimlerde yaşanmıştı. iki bin on bir seçimleri Evet, iki bin on bir seçimlerinde AK Parti yüzde kırk altı buçuk, C H P yüzde yirmi altı virgül sekiz, M H P yüzde on virgül sekiz demiş. Konda seçimlerde AK Parti tahmini üç buçuk puan neredeyse aşmış, yüzde kırk dokuz virgül sekiz, C H P yüzde yirmi altı, yani bu neredeyse Konda'nın rakamı, M H P yüzde on üç. Yani, e, gene de ciddi bir, e, yaklaşma var tahminlerde. Dediğim gibi Konda'nın, e, böyle bir yönü var. E, büyük yanılmalar, büyük, e, tahmin sapmaları olmuyor anketlerinde. Gerçeğe, e, en yakın, e, oylamalar oluyor. E, Konda'nın ilk, e, bu seçim kampanyasında ba-, başladığında, e, arkadaşlar, e, Kemal Kılıçdaroğlu ile, e, Recep Tayyip Erdoğan'ın başa baş olduğuna dair hani rakam verilmiyordu ama o, e, araştırma şirketinin yetkilileri verdikleri röportajlarda bu şekilde olduğunu söylüyorlardı. Ee, yani bu durumda Tayyip Erdoğan'ın seçilme ihtimali daha yüksekti. Fakat bu yaklaşık bir buçuk iki aylık, e, seçim kampanyası döneminde Kemal Kılıçdaroğlu, e, bu kampanya dönemini iyi kullanmış görünüyor ve oy oranını, e, altı puan, yedi puan, e, Tayyip Erdoğan'ın önüne geçirmiş görünüyor. E, Konda aynı zamanda arkadaşlar, e, hem, e, genel kamuoyu için araştırmalar yapıp yayınlıyor hem de, e, kendi müşterileri için, e, araştırmalar yapıp yayınlıyor. E, özür dilerim, yayınlamıyor. Onlara özel, e, servisler yapıyor. E, o nedenle çok böyle, e, tahminleri, e, ele ayağa düşmeyen, hani deyim yerindeyse ve, e, ilginç bir, e, şey, sanırım geçen yıl Tarhan Erdem de vefat etmişti, Allah rahmet eylesin. E, oğlu şirketin zaten içindeydi. O şirketin yönetim kurulu başkanlığına geçmişti. E, dediğim gibi sosyal demokrat niteliği olan insanların kurduğu bir şirket olmasına rağmen, e, sağın veya merkez sağın oy oranlarını çok iyi tahmin edebilen bir, e, araştırma şirketi. E, o sebeple, e, Döviz e, borsada artış, C D S'te düşüş, fakat dövizde e, de arkadaşlar bir miktar artış var. Bugün kapalı çarşıda, çarşıda yirmi bir, yirmi bir buçuk lira civarına serbest piyasada çıktığı belirtiliyor ki zaten e, arkadaşlar şu anda en e, ılımlı tahminler doların gerçek değerinin yirmi iki lira civarında olması gerektiğini belirtiyor ki serbest piyasa sanırım bu KONDA anketini de dikkate alarak böyle bir e, ayarlama yaptı. Merkez Bankası da arkadaşlar çok uzun zamandır ilk defa dolar kurunda beş kuruşluk bir artışa izin verdi. Her gün bir kuruş bir kuruş yaklaşık bir, bir buçuk aydır artışa izin veriyordu. Fakat bugün ne olduysa arkadaşlar beş kuruşluk bir, onlar da belki KONDA anketinden etkilenmiş olabilir. Ee, bir böyle bir artışa izin verdiler. Ee, arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum hepinize.